Kuaföre geldik. Kuaförümüz çok kibar. Ojelerimizi çıkarıyor bize. Hanımefendi merhaba. Öbürü. Ne kadar hızlı bir kuaför burası ya. Ay hemen çıkardı. Hemen çıkardı. Sildiniz mi hanımefendi ojeleri? Ruj mu süreceksiniz? Önce ojeleri çıkardı, sonra ruj sürecek. Sanırım yanlış yerden açıyorsunuz. Bravo. Evet. Açamadınız mı? Açtınız, bravo. Evet. Önce ruj. Sanırım kapatmanız gerekiyor. Tebrikler. Önce dudak bakımı. Kahvemizi de yaptı hanımefendi, getirdi. Şimdi oje sürecek sanırım. Çok mutlu oje sürerken bu kuaför ya. Hep buraya gelelim. Oo, kolye de mi hediye ediyorsunuz? Önce takılarını taksaydınız hanımefendinin. Önce takılarını taksaydınız. Bakalım nasıl duracak kolyesi. Oo, toka da hediye ediyorsunuz sanırım.
No.
Takamadınız mı? O zaman verin kendisi taksın. Hanımefendi siz takın tokanızı. Çok fazla yormak istemiyor kendini kuaförünüz. Evet.
No.
Kolyenizi de takabilirsiniz. Kolyenizi vermeyecek misiniz hanımefendiye? Onu mu vereceksin?
No.
Tamam, peki. Sen süreceksin. Tamam. Bakalım siz sürün, bir de sizi görelim. Bu kuaför önce kendini süslüyor, sonra müşterilerine hizmet veriyor. Aa, siz müşterileri de çalıştırıyorsunuz canım. Olmaz ki böyle. Tuana Hanım. Tuana Hanım. Kendine de sürüyor. <laughs> Ruju allık olarak da kullanıyor kendisi. Güzel oldu, yakıştı Tuana Hanım. Tuana Hanım. Bakayım dudaklarınıza. Bakabilir miyim? Tuana Hanım. Ay ne kadar güzel oldu. Çok beğendim sizi. Biraz pembeleşti sanki. Bravo.
Evet. Ay ne kadar güzel olmuş. Çok yakışmış rujunuz, allığınız. Bakalım şöyle. Bakalım dudaklarına hanımefendinin. Ay çok güzeller ya.
Hadi.
Çok yakışmışlar.
Burada.
Kolyenizi takmıyor musunuz müşterinize? Evet. Buraya gelenlere bir adet kolye hediye ediyor ama sanırım küçük geldi.
No.
Siz takın, siz de bakalım.
Burada.
Tamam, siz takın. Tuana Hanım.
Another.
Evet.
No.
Olmadı. No.
Ah.
Küçük geldi.
Uh-huh.
Evet, küçük geldi.
B.
Sen tak bakalım.
N. A.
Sana oldu bence.
Uh-huh.
Evet, çok güzelmiş, çok beğendik.
O.
Evet, şimdi Tuana Hanım oje sürecek. Bakalım nasıl sürecek ojeleri.
A.
Siz açın hanımefendi. Kendisi açamıyormuş.
Ana, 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 a.
Tamam, hadi sür bakalım anneanne.
Ana, na, na, ana.
Hadi. Sür bakalım. Bakalım nasıl süreceksin.
Ana, da, da, no.
Tamam, döktün no. Evet.
Bana.
Sen no.
Banana.
Tamam, no.
I,
Tamam. Hadi sür bakalım. Oo, çok güzel oje sürüyor ya bu kuaför. Bundan sonra hep buraya gelelim biz. Ojelerimizi burada sürdürelim. Wow. Mükemmel oldu. Ama parmağınızdan akıyor hanımefendi oje.
A. No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Ne oldu? Tamam, dökmediniz, merak etmeyin hanımefendi.
Hota, hota, hota.
Tamam olsun, pamukla silin. Pamukla. Pamuğunuz var hanımefendi. Pamukla silebilirsiniz. Evet. Beğenmediğiniz zaman silebilirsiniz hanımefendi. Evet.
Dede, baba, ana, a, o, do.
Evet. Ay ne kadar güzel oje sürüyor.
Baba, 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 off.
No. No. Of.
Baba, baba, o, do.
Oldu mu?
Baba, da, da.
Tamam.
Baba, bu.
Evet. Ay. Ay çok güzel oluyor ya. Bu hanımefendi çok güzel oje sürüyormuş.
Do, do.
Döktünüz mü hanımefendi?
No, da, do, do.
Döküldü mü?
No, da.
Tamam, az daha mı kaldı? Hadi sürün çabuk.
Huh?
Ne oldu?
No.
Ne oldu?
Da.
Evet, uçak geçiyor dışarıdan.
No.
Evet.
Da.
Evet hanımefendi.
Hoda.
Evet hanımefendi. Ay ne kadar güzel oje sürüyor ya Rabbim bu hanım.
Ana hoda.
Evet bu hanımefendi çok güzel oje sürüyor ya. Çok beğendim.
Hadi. Hadi.
Elinizi öyle koyun hanımefendi.
Ay.
Yorulmasın. Aferin. Wow, ne kadar güzel sürüyorsunuz.
Do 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 do.
Döküldü mü?
No. Hoda.
Tam olsun, altında mendil var. Bir şey olmaz bence. Bravo. Çok da hızlısınız. Hemen bitirdiniz oje sürmeyi. Tuana Hanım.
A.
Bitti.
M.
Üfle biraz kurusun. Heh, kurusun kurusun. Bozulmasın canım ojeleri.
A B.
Kendinize de mi süreceksiniz? Tamam sürün bakalım.
N A. A.
Tamam sürsün bakalım. Ay hem müşteriye sürüyor sonra hizmetten sonra kendi hizmet ettiriyor ya bu hanım. Ama öyle yaparsanız silinir ojeniz.
Do.
Evet ojeniz silinir öyle.
I. I. I.
Ay önce müşterinizi gönderseydiniz keşke.
N.
Belki müşterinizin acelesi vardır Tuana Hanım. Döktünüz.
Hoda.
Döktünüz canım. Aa. Kabul etmiyor döktüğünü. Ay.
A D. A.
Ay akıyor akıyor. Ojeden de akıyor. Tuana Hanım.
D. D.
Ay bu kuaför önce kendine sonra müşteriye hizmet. Aa, ojelere bakın ne kadar güzel sürüyor ya Rabbim. Ne kadar güzel sürüyor bu hanım. Bütün müşterileri Tuana Hanım'a bekliyoruz.
E.
Evet. Biz şimdi paramızı ödeyip gidiyoruz. Siz kendi bakımınıza devam edin Tuana Hanım.
A. D. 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 D.
Tamam mı? Tuana Hanım, bize bir öpücük verir misiniz? Veremez misiniz? Neden? Tuana Hanım, öpücük alabilir miyiz? Tuana Hanım.
A. N. A.
Bye yap. Bye yap.
B.
Bye. Hoşçakalın. Hoşçakalın.